Atatürk'ün Cumhuriyet'in temellerini attığı ikinci binayı İstanbul'a yapmayı nasip ettiği için de Allah'a teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu bir şanstır Sivas Derneği için, Sivaslılar için ama aynı zamanda büyük bir sorumluluktur. Eminim bundan sonra burada icra edilecek olan kültür sanat faaliyetleriyle ilçemize katkı sunmaya devam edecektir.
Bin yıldır şehir. Sivas'ta bir kent kültürü var, şehir kültürü var. Sivas sonradan olma değil. Her zaman başta olmuş. Ne olmuş? Selçuklu'nun başkenti gibi yapmış.
Burada da bir replikasının yapılmış olması gerçekten çok anlamlı.
Cumhuriyetin temellerinin atıldığı, bağımsızlığın temellerinin atıldığı bir binanın burada bir görünümüdür.
Sivas Kongresi yapıldığında Anadolu ve Rumeli Türkiye bir bütün olmuş ve birlik olmuş, kazanmış. O birlik beraberlik ruhu devam ettiğince Türkiye'nin başaramayacağı hiçbir şey yok.
Hem üstte gençliğe yapacak hizmetler hem de bu zemin katta Sivas hemşehrilerimiz inşallah uzun yıllar burada insanımıza faydalı hayırlı hizmetlere vesile olacak şekilde bu mekanı kullanmayı nasip eylesin diyorum.
Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı ve milli mücadelemizin Mustafa Kemal Atatürk tarafından ve mücadele arkadaşları tarafından başlatıldığı bir binanın replikasının da burada inşa edilmesi çok gurur verici, çok mutluluk verici. İnşallah bu binamızda, bu binamız aynı zamanda gençlik merkezi olduğunu öğrendim. İnşallah bu binamızda gençlerimiz milli mücadele ruhuna uygun olarak milli ve manevi değerlerin doğrultusunda yetiştirilecektir. Ben bu binanın yapımından dolayı Demir Gruba, Beylikdüzü Belediye Başkanımıza, Başkan Yardımcımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum böyle bir binayı Beylikdüzü'ne, İstanbul'a kazandırdıkları için.